Evet.
Allah'ım.
Verdin o alanı. <laughs> Ya nereye verecek acaba?
Hadi bakayım. Ha dağda şurada adam var. Mı oynuyorsun harbi? Ufuk adam şu tepelerdeydi ha. Şu tepelerde adam var.
Kapıyı, kapıyı kapatsanıza.
Kapıyı kapatabilecek var mı birisi Ersin?
Nasıl?
Soldan mı baydı?
Sol kapıyı.
Evet evet şu soldaki tepelerde adam. Oralarda bir yerlerde takılıyor şu an.
Allah Allah.
Hayır, kas yok herhalde burada.
O kadar açıkta ne iş var ya?
Adam kırk sekiz kişinin içinde, tamam mı? Bak şu sağdaki ağaç var ya, onun arkasında sıktı.
Şu sesi.
Ersin adam şuradan sıkıyor bak. Şurada ya. Şurada adam. kırk sekiz kişinin içinde oradan bize sıkıyor adam.
Araç gidiyor.
Araç gidiyor.
Şu araç gidiyor. Çeksene onu. Yunus al onu.
Evet.
Verilmez şu an.
Tekeri gitti mi bilmiyorum.
Aldı onu ya. Tekerini aldı.
O kadar rahat da gözük.
Arka tekeri gitti.
Ah be, umarım alan buraya verir.
Ucundayız abi.
Alanı verdi. Aynen altı metre şurası alan.
Ya abi aşağısı nasıl görüyor ya?
Nasıl alan lan?
Bomba geldi.
Bir altta iki metre.
Beyler.
Sis sis sis.
Heh. Tamam, daha fazla sis atmayalım da. Şunu bir görelim.
Ersin bu evler bize gelecek ha. Mecburen bize gelecekler bunlar.
Emin misin?
O
Adam
Aa koşuyor
dağdakiler.
kapıda.
koşuyor kanka, baksana yolda.
Dağdaki.
Beni alsana ya. M yirmi dört vardı değil mi? <laughs>
Şaşırdım.
Ee, buggy ne durumda Ufuk?
Çok kötü değil araç.
Buggy sağlam sola çekiyorum.
Abi bu tepede bir alan daha dururuz ha.
Dururuz dururuz ya.
Şurada.
Şu an sorun yok beyler.
Ersin arabayı smokladılar.
Bir tık ileri gidebiliyor musun Yunus?
Ufuk geliyor oraya.
Var mı bir yer? Adam.
Abi şu araçta cover yapacağım. Bir yer var da. Bu araç giderse sıkıntı yok.
Sen de mi kask dersin?
Evet evet kask gitti.
Buradayım ben.
Nereden bakıyor?
Bilmiyorum ya. Smokladılar ama araçlar. Hep smokladılar.
Araçları sıkıntı kanka onların.
Şuradan gelebilirler Ersin. Şu dağın arkasından gelebilirler. Aynen gel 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 gel. Şurada şu dağın arkasından geliyorlar. Şuradan geliyorlar. Ufak çıktı. Yunus sen görürsün aslında.
Bize mi geliyor?
Evet sana geliyor, sana geliyor Yunus. Şu sağdaki dağın oradan şurada bak adam. Şunun arkasında. Yanlış görmediysem. Şurada bir yerde.
Hani sağ altta benzinlik de görüyordur ya.
Orası alanda mı?
Burası alan.
Yat istiyorsan Yunus orada. Sana gelecek şimdi adam.
Benzinlik e, bu adamları göremez.
Ama sol üstte vardı Yunus. Şurası da vardı. Şimdi seni sıkıntıya sokacak.
Orası koşmadı mı? Koştu diyor.
Bilmiyorum ki.
Abi bir öne geçeyim ben Ersin abi. Sıkacak. Araçla buggy'yle gidiyorum.
Yok sorun yok. Ha, sis attım da.
Bakıyor bakıyor bakıyor. Bir canı var ya.
Ya gene bayıldım. Ben size geliyorum sürünerek.
Bombalıyorum.
Siz gelmeyin, siz gelmeyin. Ben size gelirim sürünerek.
Canı yok, canı yok. Bekle bekle.
Ya arka sıkıyor.
Kas yok ki kanka. İki mermiye düşüyorum ya. Ben daha piklemiyorum. Sondu bu.
Bomba geliyor.
Aynen de arkada sıkıyor bu arada.
İki mermiye bayıldım.
Arkalandı mı onlar? Bomba geldi güzel.
Aa bilemiyorum.
Ersin ben Yunuslara mı gitsem ben de ya?
Bomba atıyor. Full bomba atıyor. Beyler dikkat.
Ufuk kit basmam lazım ha. Bayılırsan basarlar.
Daha son mu?
Biraz ben bomba atacağım sen geride.
Aynen o at, bombanın patladığı yerde.
O da güzel patladı aslında. Evet alan geliyor. Hadi bakalım.
Ya benzinliğe bak ya.
Kanka gelsene. Sait.
Alanı verdi.
Bekle. Binemedim.
Sait ah be.
Sen devam et. Geldim ben de.
Araç gitti mi?
Bizim araç ölü.
Arka sıkıyor bana.
Ya aşağı rüzgar yapıyor burada. Lan alana
Arka.
Bomba atıyor, bomba atıyor, bomba geldi.
gitsene de.
Ersin düşürürüz ha.
Efendim?
Bir canı var. Yunus bir canı var. Ersin bir canı var birinin. Bombaya düşmesi lazım.
Bombayı atacağım da.
Bir baygın.
Onlar da bomba atıyor.
Çok iyisin.
Alıyor muyuz orayı?
Rushlıyor muyuz?
Başla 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 başla.
Rushlıyorum. Abi bomba geldi Ersem, solunda bomba var.
Bayıldı.
Ben, ben de bir tane bomba attım oraya.
Bir bomba daha attım.
Geldim ben girdim.
Son bomba patlıyor.
Tamam bitti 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 gel.
Bomba geliyor abi, dikkat.
Gel.
Şunların lootuna hızlıca bakmamız lazım ya. Çok kötü lootlar.
Hala bomba var ha.
Arkaya dikkat et abi.
Beyler sol. Aynen.